Baba, bu size geldi.
Kimden?
Vallahi bilmiyorum ama getiren çocuk önemli dedi.
Poyraz Karayel ifade.
Ne ifadesi ya?
Ben bir bakabilir miyim? Ne oluyor?
Ben Savcı Kemal Bağdat. Poyraz Karayel'in ifadesinin ses kaydıdır. 10 Haziran 2015. Başlayalım mı?
Buyurun.
Ne zamandır Bahri Umman'ın yanındasın?
6 aydır.
Nasıl girdin?
Takip ediyordum zaten. Sonra bir silahlı çatışma esnasında hayatını kurtardım. Ondan sonra da gelip iş teklif etti.
Aramızdaki köstebek oymuş.
Kahretsin. Allah kahretsin!
Ya biliyordum. Ben nasıl yedim bunu ya? Ben nasıl inandım?